Evet. <clears throat> Yine geldim. Böyle gidiyorum. Böyle bir tane çanta aldım. Ekmek almaya gideceğim şimdi. Ekmek. Bu arada yani asansörümüzün aynası bu kadar iğrenç olunmaz ya. Hiç iğrenç ya. İğrenç, iğrenç ötesi bir şey. Neyse kapatıyorum. Bunu gördüm. Ben de gittim. LC Waikiki'de buldum. Bir tane aldım. Buradan da internetten sipariş verdim. Bana bir sürü böyle gelecek. Çok güzel. Yani onu da görünce iyi ki onu da görmüşüm. Çok güzel böyle spor yaparken ve markete giderken telefonum içine atıyorum. Ben para almayı unuttum ve çıkıyorum. O yüzden güzel. Ama ben para almayı unuttum. Direkt çıkıyorum şu an. Geri eve çıkacağım. Evet. <clears throat> Yine geldim. Böyle gidiyorum. Böyle bir tane çanta aldım. Ekmek almaya gideceğim şimdi. Ekmek. Bu arada yani asansörümüzün aynası bu kadar iğrenç olunmaz ya. Hiç iğrenç ya. İğrenç, iğrenç ötesi bir şey. Neyse kapatıyorum. Alacağım size çünkü sinirim bozuldu. Yani bir insanın asansörü bu kadar kötü olmamalı ya. Yani insan temiz bırakır asansörü değil mi? Evet şimdi çıkıyorum işte. Güzel. Hava güzelmiş ama biraz soğuk. Neyse birazcık serin. Hemencik ekmek almaya gideceğim. Ekmek alıp hemen geleceğim. Zaten bugün çok güzel yerlere gideceğiz. Eve gelince onu size anlatacağım. Bugün neler yapacağız onları göreceksiniz. Bugün çok güzel şeylere gideceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel şeyler yiyeceğiz. Çok güzel videolar, görüntüleriniz olacak. Çok güzel şeyler göreceksiniz. Şimdi ekmekçiye gidiyorum. Yani patisserie diyor burada onlar oraya. Hem pasta hem tatlı kek işte ve benzeri şeyler satılıyor. Hem de ekmek satılıyor. Oraya gidip iki tane ekmek alıp geleceğiz. Kapatıyorum.
2 hours later.
Hemen
Yani gördün mü? Bu kadar çok kapı var.
gördüm.
Ne edeceksin?
Bilmiyorum bir gideyim de. Hadi arkadaşlar şimdi Starbucks'a doğru gidiyoruz.
Birer sonuna benziyor.
Şimdi Starbucks'a gidiyoruz. Beni çok görmüyorsunuz ama olsun. Bekliyoruz. Bonjour.
Moi, je vais prendre un cappuccino.
Au caramel, s'il vous plaît. Bonjour, un frappuccino au caramel et petit, s'il vous plaît. À emporter. Avec la crème dessus. Et toi?
Moi, je voudrais chocolat waffle cone. Oui. Comment? Oui, s'il vous plaît. Petit Anne.
Votre prénom? Désirez manger une pâtisserie?
Non, merci.
Non.
12 euros et 50 centimes.
Combien?
12 euros et 50 centimes.
Evet arkadaşlar, şimdi Emeğe gireceğiz. Kahvemizi aldık, soğuk içeceğimizi. Annem alalım dedi.
Çok sıcak içeri ama.
Ben soğuramadım.
Acayip sıcaktı.
Ben demedim alalım diyor dedi. Bu videoyu izleyen editçiye söylüyorum, ben demedim o dedi.
Evet, ben soğuk bir şey alalım dedim. Aldı, sonra da sıcak bir şey istiyordum dedi.
Ben demedim.
Çok güzeller.
Evet arkadaşlar, şu an annemle Ebrar'a kazak bakıyoruz ve delirmek üzereyim çünkü çok sıcak. Böyle kazaklar var. Deliye benziyorum. Size eve gidince aldıklarımı gösteremeyebilirim. Çok sıcak şu an. Anne buraya baktık. Çok sıcak şu an. Ebrar her şeyi de beğenmiyor. Beğenmedi. Ebrar da her şeyi beğenmediği için çok zor seçiyoruz. Çok zor seçiyoruz. Çok zor. Çok sıcak. Çok fazla sıcak oldu. Umarım beni duyuyorsunuz. Çok sessiz konuşuyorum şu an. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz aşağıya asansörle. Yeni bölüme geçeceğiz. Sıkıldım. Çok yabancı var. Sinirim bozuluyor.
Göster bana.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bir tane oyun oynadık. Şu an bir şey olmaz. Şu an arkadaşlar biz oyun oynadık annemle. Şöyle 1 euro atıyorsun da kazanıyorsun ya. Onlardan oynadık ve bunu kazandık. Şu an bunu kazandık. İki defa daha oynadım ama onları kazanamadım. Çünkü kazanamadım. Ama bunu kazandım. Coin'im oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'a geldik.
Annemi bekliyorum. Biraz oturuyoruz. Karnım çok ağrıyor. Kendime şöyle İngilizce kitapları aldım küçük. Dinlemeli.
O ne?
İngilizce kitabı. Jenny var, Jack var, biri var. My Dog for People. Böyle şeyler var. Böyle Korece okuma kitabı aldım. Burada H'yi biliyorum, A'yı biliyorum, İ'yi biliyorum. Kelime değil de harf harf biliyorum. Harflerini biliyorum. Oo. Bir şey, bir şey, bir şey.
Evet arkadaşlar, ben Türkiye'ye gittiğimde Karadeniz turu yapmıştım. Oradan part part videolar çektim. Onları sizinle paylaşacağım. Ondan sonra da videomu devam edelim. Hadi gelin izleyelim.
Evet arkadaşlar, kameram birazcık kötü çekiyor şu an. Ekran herhalde bozulmuş, şey olmuş kamera. Gidiyorum dışarıda. Kore lokantasında yemek yemeye gidiyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi bir markete girdim. Bana kendime bir cips aldım. Çünkü akşam büyük ihtimal eve gelince biraz cips yerim. Çünkü bugün ödül günüm. Bugün ödül günümde coşturuyorum. O yüzden bugün cips yiyeceğim. Evden çıkmadan yoğurt falan yedim. Ondan sonra Starbucks falan içtim bugün. O yüzden bak geliyorum. Evet arkadaşlar, arkamda bir Asya lokantası var. Bir ara buraya da geleceğim. Ama önce bir tane Kore lokantasını deneyeyim. Büyük ihtimalle orayı daha çok beğeneceğim. Çünkü Kore ve Japon lokantalarının yemeklerim daha hoşuma gidiyor. En azından her şeyleri balık değil. Burada Asyalıların biliyorsunuz ki balık çok yiyorlar. Ama Koreliler ve Japonlar bu kadar çok, hani her şeysinde balık yok. Ama Çinlilerde yani şimdiye kadar gördüğüm her şeylerin içinde balık var ve ben de balığı yiyemiyorum. Çünkü sevmiyorum balık yemeyi, kokuyor. O yüzden balık yemiyorum. Neyse, şimdi lokantaya gidiyorum. Lokantanın nerede olduğuna bir 5 dakika bakmam gerekiyor. Bizim eve çok yakın. Yani ben şu arkadan yürüyerek geldim. Bir 10 dakika falan vardır. Ama tam yerini bilmiyorum. Çok da geçmek istemiyorum lokantayı. Çünkü bizim bu taraflar birazcık tenha. Garip.
Çöp herhalde. O yüzden bilmiyorum. Şimdi bir kapatayım, size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bir 4 dakikalık bir yürüyüş yerim kalmış. Dedim ki çok uzak değildi. Bir 10 dakika falandır diye. Şimdi 4 dakika daha yürüyeceğim şu tarafta zaten. Şimdi 4 dakika yürüyeceğim. Şu arkamdaki gerçekten yani burada bazı insanlar var, sinirim bozdu. Neyse. Sonra yine döneceğim ben size. Kapatıyorum, telefonumu çalamazsın. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, bibimbap'ım geldi. Bu çok sıcak şu an. Şurada etim var. Şurada. Evet arkadaşlar, şimdi bibimbap'ımdan yiyeceğim. Tek almanın zorluğu işte. Çok güzel arkadaşlar. Müthiş. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Çok güzeldi. Yani bibimbap yedim. Bibimbap çok çok güzeldi. Bir defa yedim. Korean barbekü yedim. Çok güzeldi. Ama küçük bir tane. <laughs> Rezil olma olayım oldu. Onu size birazdan anlatırım. Bir eve gireceğim. Bir yeşil çay yapacağım. Biraz dinleneceğim. Eğer köpekleri hemen çıkartmıyorsam ders çalışacağım. Hadi görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, biz köpekleri gezdirdik. Pijamamı giydim artık gördüğünüz gibi. Şimdiki uyuyacağım. Saat 22 oldu. 22.04'te en son baktığımda çok uykum geldi. Şimdi uyuyacağım. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Bugün çok güzel şeyler yaptım. Ama Türkçe kitabımı okuyamadım. Spor zaten yapmıyorum bugün. Ama Türkçemi okuyamadım. Neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.